Amor Fati, Nietzsche'nin kitaplarında sürekli söz ettiği felsefesidir. Kaderini sevmek, zorlukları kucaklamak anlamlarına gelir. Nietzsche'nin insanların iyiliği için buldum dediği bir formüldür. Peki Amor Fati'yi hayatımızda nasıl uygularız? İlk basamak maruz bırakma yöntemi. Hakikatler eğri büğrüdür. Düşmekten ve kaybetmekten korkarız. Bu nedenle kaygı ve endişe dolu bir yaşam süreriz. Bu da zihnimizin ürkekliğe ve kölemen bir yapıya bürünmesine sebep olur. Maruz kalma yöntemi Amor Fati'nin temelini oluşturur. Durum bir yarasanın gündüz vakti mağarasından çıkmasına benzer. Kişinin korkuların üzerine gitmesini temsil eder. Hayatta onu alıkoyan ne varsa onlarla cesurca çarpışması anlamına gelir. Bu ilk başlarda zorlu ve çetrefilli bir zihinsel süreçtir ve kişiyi terletir. Ancak bu tekniği yılmadan sürdüren, onu hayat felsefesi haline getiren kişi daimi özgürlüğe kavuşur. Kaygı, endişe ve stres yanına yaklaşamaz. Elbette bu kişinin aptalca cesurluklara atılacağı anlamına gelmemeli. Hele ki başkalarının alanına ve özgürlüğüne taciz, psikolojik ve fiziksel şiddet gibi cahillikler maruz bırakmayla ilgili değildir. Sosyal fobi, ikili diyaloglarda ses titremesi, insanlar arasında huzursuz hissetme gibi durumlar için bu yöntemi kullanabilirsin. Eğer bir durum seni çok terletiyorsa kendine kızma. Maruz bırakılacak o durumu basamaklara ayır ve işe en kolay adımıyla başla. Örneğin ikili diyaloglarda ses titremesini ele alalım. Bu olayı ilk adım olarak ağaca karşı merhaba alıştırmalarıyla simüle edebilirsin. Sonrasında az tanışıklığın olduğu kişilere karşı hafif bir baş selamı, sesin yavaş yavaş açılıp kendini rahat hissedince de çok akıcı bir şekilde konuştuğunu fark edeceksin. Bu her olay için senin yaratıcılığına kalmış bir durum. Amor Fati'nin ikinci basamağı en kötü ne olabilir ki senaryosudur. Bu durum geçmişteki senaryoları gözden geçirmeyle ilgilidir. Nasıl geçmiş yaşantımızda birçok kötücül olaylarla karşılaştık ve üstesinden geldiysek, bundan sonraki hayatımızda da olabilecek tüm kötü senaryoların üstesinden gelmemiz mümkündür. Elbette ki bu musibetleri küçümsemek anlamına gelmemelidir. Ölümcül bir hastalık, yakın aile ferdi gibi kayıplar doğal olarak bize büyük acılar yaşatacaktır. Ancak insan yapısı gereği her geçen zaman diliminde buna alışacaktır. Buna en kötü senaryolarda dahildir. Müebbet yiyen mahkumların ilk günler şoka girip zamanla durumu sineye çekmesi, ileri seviye bir kanser hastasının öleceğini bilmesine rağmen son anlarını huzurlu yaşaması insanın bu yanıyla ilgilidir. Anlık kaygı ve içsel sıkıntı yaşadığın anlarda kendine en kötü ne olabilir sorusunu sormayı alışkanlık haline getir. Patronunla konuşman gerektiğinde, hoşlandığın birinden randevu istemeye çekinme gibi birçok durumda bu soru kalıbını kendine sorabilirsin. Bu soru kaygı ve panik durumunu doğrudan geçirmez. Sadece korkuna doğru ilk adım atma konusunda sana teşvik sağlar. Bu da dolaylı yoldan da olsa kaygı ve endişenin azalmasını sağlar. Amor Fati'nin üçüncü basamağı göreceli mutluluk durumu.
Bu hayatta kutsal ışığın peşinden koşar gibi mutluluğu arıyoruz. Oysa ki en çok sevdiğimiz, en çok istediğimiz şeyi elde edince beklediğimiz kadar mutlu olmayız. İlk başta kısa süreli bir dopamin patlaması yaşarız. Ancak bu uzun süreli olmaktan çok uzaktır. Çünkü bunun nedeni bilimsel olarak hedonik uyum diye adlandırılan olgu nedeniyledir. Ruh halimiz çok geçmeden ayar noktasına geri dönmeye programlıdır. Yani özetle bu hayatta peşinden koştuğumuz neyi elde edersek edelim, buna mutluluk da dahil, kısa süreli olur. Bu durum aynı şekilde mutsuzluk için de geçerlidir. Tıpkı mutluluk durumu gibi sürekli yoğun bir mutsuzluk seviyesi de mümkün değildir. Acı da haz da bir denge halinde yaşamın parçasıdır. Önemli olan bu dengeli yaşamın bilincine varmak. Acı ve hazzın varlığını kucaklamak. Elbette bu kabulleniş boyun eğicilik gibi algılanmamalıdır. Amor fati felsefesi zorlukları kucaklamaktır. Onlara boyun eğmek değil. Bu da bizim başı dimdik ve cesur bir yaşam sürmemiz gerektiği anlamına gelir. Amor fati'nin son basamağı şimdiki zamanın farkındalığı. Kaygı ve endişenin en büyük sebebi zihnin gelecek ve geçmişte yaşamasıdır. Geleceğe ya da geçmişe takılı kalan kişi şimdiki zamanın keyfini süremez. Çünkü zihni sürekli başka yerlerdedir ve orada olan kişi biz değilizdir. Şimdiki zamandaki farkındalık beraberinde dinginliği getirir. Sen elini yıkadığında suyun tenine verdiği hisse, yürüyüşe çıktığında doğanın sesine, en sevdiğin yemeği yerken onun ağzında bıraktığı lezzete odaklandığında şimdiki zamanın farkına varmış olursun. Tamamen ve bütünüyle zihnin buradadır ve gerçek yaşamın tadı da anda kalarak çıkarılır. Kişi zihnindeki düşünceleri onları değiştirmeye çalışmadan izleyerek bilinçli farkındalık kazanır. Kendini sıkça derin düşüncelere dalarken buluyorsan dur ve yavaşla. Etrafındaki şeylerin varlığını hissetmeye çalış. Şimdiki zamana dönüş yapmak ilk başlarda yorucu ve bıktırıcıdır. Ancak bu konuda pratiklik kazanmak, zihninin sana gün boyu yaşattığı hamallıktan kurtulmanı sağlar. Daha dingin, sakin ve huzurlu bir yaşam sürersin. Her şey kendi yörüngesinde şaşmadan döner durur. Gezegenler, yıldızlar ve evren sürekli hareket halindedir. Gece olur, arkasından gündüz gelir. Sürekli bir akış hali. Amor Fati'yi bu son maddeyle tamamlamış olduk. Şimdi de Stoacı filozofların gözünden Amor Fati'ye bakalım. Epiktetos'un gözünden Amor Fati. Her şey geçer. Peki nasıl geçer? Kişinin gelecek olanı kucaklamasıyla geçer. Her şey geçtiğine göre artık yaz gelecektir, kış gelecektir, bolluk gelecektir, kıtlık gelecektir, kötülük gelecektir, iyilik gelecektir ve tüm zıtlıklar belli bir ahenk içinde hediyeyle gelecektir. Epiktetos, öğrenilecek en önemli şey şudur der. Bugün sağlıklı olduğun halde yarın hastalanmaktan korkuyorsan kölesin. Daha basit haliyle en büyük köleliğin zihinsel kölelik olduğunu vurgulamıştır. Seneca'ya göre amor fati. Kimse sınanmadan erdemin nedenli büyük olduğunu anlayamaz. Kimse bir kayanın sertliğini ona vuranlardan daha iyi bilemez. Ben de kendimi benzer şekilde suyu bir denizde dört bir yanından gelen dalgaların durmadan dövdüğü bir taş gibi var ediyorum. Tüm bunlara rağmen bir sebeple hiçbir şeyin yerinden kımıldatamadığı ve çağlar boyunca durmadan devam eden şiddetli saldırıların tüketemediği bir taş.
Elbette durmayın, saldırın. Sizi dayanıklılığımla yeneceğim. Eğer yaşamın sana sunduğu ziyafetlerin tadına varmak istiyorsan belalı ateşlerde kavrulmalısın. Hayatın sana getirdiği acıyı cesurca karşılamalısın. Elbette cesur ol, güçlü ol gibi kuru cümleler vızıltılardan ibarettir. Ancak eğrisiyle doğrusuyla insan olarak bir cam kırılganlığında olmadığımızın bilincine varmak, huzur ve dinginlik dolu bir yaşam için elzemdir. Seneca'ya göre sağlam bir ruhu sarsabilecek kadar güçlü bir silah henüz icat edilmemiştir. Aurelius'a göre amor fati. Doğada öfke yoktur, mizaç vardır. Mevsimler de geçer, hayat da geçer. İyi de geçer, kötü de geçer. Zenginlik de geçer, yoksulluk da geçer. Gençlik de geçer, güzellik de geçer. Şöhret de geçer, zafer de geçer. Acı da geçer, ağrı da geçer. Sevdiklerin de geçer gider, sevmediklerin de geçer gider. Elindekiler de geçer gider, istiflediklerin de geçer gider. Sen dahil kalıcı hiçbir şey yoktur doğada. Elimizdekilere sahip çıkmak ve daha fazlasına sahip olmak üzerine kurulu bir düzene tutunuruz. Amor fati ne olursa olsun zorlukları kabul sanatıdır. En büyük lütuflar kaygıyla doludur ve talih en iyi olduğu zaman bile güvenilmezdir. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Gözleri karanlık ve kapkara kaderin. Açmış da kollarını, dikilmiş karşıma. Suda küllenmiş nefesi, kin tutmuş, gelmiş can almaya. Sakat sandı da beni, ürkek ve titrek. Kaçacağıma yönelik tuttu bir bahis. Beni saran ve kemiren cesaretle tükürdüm önüne. Zevkine düşkün kader sevdi beni. Benzerimsin dedi. Ancak yaşamana yetmez cesaret. Deşti böğrümü, söktü kalbimi, verdi elime. Şimdi dedi, şimdi arkadaşız. Şimdi omuz omuza.